Merhaba. iki bin yılı öncesinde enflasyon günümüzde olduğu gibi belki ondan çok daha fazla yüksekti. Kronikleşmiş bir haldeydi. Hatta enflasyon canavarı denilen olgu bütün bu yıllar boyunca hep anlatılan, karikatürleri yapılan, siyasilerin de üzerlerinden sorumluluğu atmak için kullandıkları bir figürdü. Ancak insanların alım gücü hiç bugünkü gibi gerilememişti. Sene başında ücretler arttırılır. Bir sonraki maaş zammına kadar olan dönemde enflasyon insanların alım gücünü kemirir. Fakat maaş zammı yapıldığında gerçek enflasyon rakamları kullanıldığı için alım gücü yeniden önceki seviyesine dönerdi. Çünkü iki bin yılı öncesinde devlet, halktan ve devletten yana olan bağımsız kurumların, liyakatlı ve dürüst insanların idaresindeydi. İktidarlar değiştiğinde siyasi ve ekonomik tercihlerde değişiklik olur. Bu anlayış çerçevesinde yönetici atamaları yapılır. Ancak devletin yapısı ve kurumların bağımsızlığı ilkesine asla halel getirilmezdi. Türkiye bugün olduğu gibi bir parti devletine asla dönüşmedi. iki bin sonrasında A K P iktidarı ile birlikte ilk olarak hukukun tarafsızlığı diye bir kavram ortaya atıldı. Daha önce yalnızca hukukun üstünlüğü ve bağımsızlığı ilkesinden söz edilirdi. Bu tarafsızlık konusu hiç akla gelmemişti. Çünkü zaten olması gereken, uygulanan doğal bir konuydu. Sonradan meğer anlaşıldı ki tarafsızlık diyerek Cumhuriyet ideolojisinden, Cumhuriyet ilkelerinden tarafsızlığı kastediyorlarmış. İşte şimdi saraylara layık adalet ve hukuk sistemimizin geldiği son nokta ortada. iki bin yılı öncesinde devletin köklü kurumlarının tamamı bağımsızdı. Siyasiler aldıkları yanlış kararların ve yanlış uygulamaların kötü sonuçlarını gizlemek için devletin kurumlarına talimat vermeyi, baskı uygulamayı akıllarından bile geçirmezlerdi. Buna tevessül etseler bile devlet onurlu insanların elindeydi. Asla talimatla gerçeklerin üzerini örtmez, rakamlarla oynamazlardı. Bu nedenle belki TÜİK'in imkanları bugün olduğu kadar fazla değildi. Ancak hiç kimse onun açıkladığı rakamların doğruluğundan zerre kuşku duymazdı. Şimdi bazı dostlar diyorlar ki verilerinde ENAG'ı niçin kullanıyorsun? Onların imkanları kısıtlı. Evet, kısıtlı ama hiç olmazsa bağımsızlar ve açıkladıkları rakamlar yaşadığımız gerçeklik ile çok daha uyumlu. Düşünün, bir mahkeme açılmış, verilerinizi, rakamlarınızı ve bunları nerelerden temin ettiğinizi açıklayın diyorlar. TÜİK'in bugünkü idaresi ise bu mahkeme talimatını yerine getirmiyor ve sanki devlet sırrıymış gibi saklıyor. Oysa tüm bunların açıklanması zaten şeffaf yönetiminin bir gereği değil mi? İstenmeden verilmesi gerekmez mi? Yaşadığımız bu örnekle hem hukukun hem devlet kurumlarının nasıl yozlaştığını aynı anda görüyoruz. Çünkü TÜİK doğru rakamları açıklamıyor olmasının yanı sıra açık bir mahkeme talimatını da yerine getirmemekten korkmuyor. Çünkü talimat yukarıdan, çünkü arkamdaki güç yukarıda demek istiyor herhalde. İşte Türkiye'nin bir parti devleti olduğunun bir diğer ispatı.
Şimdi şu grafiğe bakmanızı rica ediyorum. iki bin yılın öncesinde doların gerçek ve piyasa değerlerinin birbirleriyle nasıl uyumlu olduğunu görüyorsunuz. Evet, enflasyon yüksekti. Ancak faiz ve döviz artış oranı da yaklaşık bu seviyelerdeydi. Yani milletin alım gücünü düşürmemek için enflasyon canavarına karşı iki silah aynı anda çekiliyordu. Erdoğan'ın ekonomi bilimiyle ve ekonomik gerçeklerle inatlaşarak hem faizleri düşük tutup hem dövizi baskıladığı birinci dönemde enflasyon engellenememiş, ücretliler ve emekliler alım güçlerinde ilk darbeyi yemişlerdi. Şimdi Mehmet Şimşek'le yaşadığımız ikinci dönemde ise daha fenası yapılarak faizler yükseltildi fakat döviz eskisinden beter baskılanıyor. Yine enflasyonu düşüremiyorlar ve düşüremeyecekler. Çünkü bu sefer enflasyonun nedeni <laughs> gerçekten faiz olmaya başlamış durumda. Yine ücretlileri ve emeklileri eziyor, yine alım gücünü azaltıyorlar. Zaten bu anlamda çok daha kötülüğe gidileceğini de açık açık söylüyorlar. Erdoğan ekonomisinin uygulandığı ilk dönemde enflasyon canavarına karşı hiçbir silah çekilmemişti. Canavar böğrümüzü yiyor, biz de seyrediyorduk. İkinci dönemde ise yalnızca faiz silahını çektiler. Fakat bu yeterli gelmedi. Gelmiyor ve gelmeyecek. Çünkü enflasyon canavarı artık upgrade olmuş ve alım gücü canavarına dönüşmüş durumda. Oysa hem faiz hem döviz iki silahı aynı anda çekmeliydiler. Üstüne bir de siyasi irade, reel ekonomik önlemler ve kararlılık koysaydınız belki böylece enflasyonu düşürmek gerçekten de mümkün olabilirdi. Fakat mevcut yolda dövizin baskılanmasıyla varılacak sürecin sonunda bana kalırsa mutlaka bir döviz krizi yaşanacaktır. Bu hemen yarın mı olur, birkaç sene sonra mı olur bunu bilemem. Dolayısıyla herkes kendi yatırımının sorumluluğunu kendisi almalıdır. Dövizin baskılandığı söylenip duruyor da bunun ispatı nedir diye soranlarınız olabilir. Buna dair pek çok madde sıralayabilirsiniz. Fakat ben size çok daha basit ve gözünüze hitap eden bir kanıt sunmak istiyorum. Bakın üzerinde herhangi bir kontrolün olmadığı ve piyasada değeri serbestçe belirlenen Euro U S D günlük grafiğine. Günlerce süren inişler ve günlerce süren çıkışlar söz konusu. Bir de U S D T R L grafiğine bakalım. Herhangi bir gerileme yaşanmadan Temmuz-Eylül ayları arasında doların değeri biraz yükselmiş. O tarihten bugüne ise günlük marjları yüksek ancak yatay bir seyir söz konusu. Acaba her gün bu doları marjının dibinden alıp marjının zirvesinden kimler satıyor? Bu hassas ayar üzerinden kimler para kazanıyor? Bu da güzel bir soru doğrusu. Dolar kontrol altında olduğuna göre Forex piyasası marifetiyle marjın dibinden alıp zirvesinden satmak çok da zor olmasa gerek diye düşünüyorum. Peki bunu günde bir kez mi yapabilirsiniz? Yo, istediğiniz sıklıkla yapabilirsiniz. Az önceki grafik günlük hareketleri gösteriyordu. Şimdi bir de saatlik dilimler itibariyle oluşturulmuş bir aylık U S D T R L grafiğine bakalım. Gördüğünüz gibi yatay bir çizgiyle karşılaşıyoruz. Doların kontrol altında tutulduğunun ispatıdır bu seyir. Ayrıca saatlik marjlar itibariyle de dipten alıp zirveden satmanın mümkün olduğunun bir diğer göstergesidir.
Örneğin dokuz Ekim tarihinde gece yarısı saat birde dolar en düşük otuz dört nokta sıfır üç altmış dördü görmüş. Bundan bir saat sonra gece yarısı ikide ise en yüksek otuz dört nokta yirmi yedi otuzu görüyor. Arada tam yirmi dört kuruşluk, yani binde yedilik bir fark söz konusu. Peki bir saat sonra gece yarısı üçte ne olmuş derseniz bu sefer de en düşük otuz dört nokta sıfır yedi altmış yedi görülmüş. Tam yirmi kuruşluk, yani binde altılık bir kazanç daha. Kazancının yarısını komisyon olarak ödeseniz, biner dolarlık işlemler yapsanız bunun anlamı beş yüz liraya yakın bir kazanç anlamındadır. Bir de kaldıraç hesabı yaparsanız bu para beş bin lira da olur, elli bin lira da olur. Yalnızca iki saat içerisinde. Öyle saatlerce beklemek zor. beş dakikalık grafikler nasıl diye mi soruyorsunuz? İşte bu da şimdi karşınızda. Tıpkı saatlikteki gibi burada da büyük marj fırsatları var gördüğünüz gibi. Örneğin bir Kasım sabah saat sıfır dokuz ellide dolar dip noktası olarak otuz dört nokta on altı yetmiş biri, zirvesi olarak ise otuz dört nokta otuz iki on biri görmüş. Yalnızca beş dakika içerisinde oluyor bu oynaklık. on altı kuruşluk, yani binde beşlik bir marj bulunuyor. Alım satım komisyonları normal vatandaşlar için yüksek olabilir. Forex piyasasına girerseniz çok büyük zararlar yaşayabilirsiniz. Benden uyarması. Fakat bu geniş, belirgin ve kesin marjları kollayarak birileri çok büyük paralar kazanıyordur diye de düşünüyorum. İşte doları baskılamanın böyle bir yan etkisi daha var. Görüşmek üzere. Hayatınızdan dört Y'yi çıkarın. Yani yalancı, yardakçı, yalaka ve yolsuzluk yapanlardan uzak durun. Alım gücünüzü arttırmanın ilk adımı budur.